Trabzonspor, İspanyol yıldız Saul Niguez'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Trabzonspor'da İspanyol rüzgarı esiyor. 10 numara bölgesine Suudi Arabistan ekibi Al-Qadsiah'ta forma giyen 26 yaşındaki İspanyol futbolcu Cameron Puertas'ı almak isteyen Bordo Mavililer, 6-8 numara mevkisine de İspanya'dan transfer yapmaya hazırlanıyor. İlk olarak Fanatik'in yazdığı Niguez konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Atletico Madrid, bir yıl daha kontratı bulunan 30 yaşındaki futbolcuyu bedelsiz vermeye hazır. Saul'e kolaylık sağlanacağının garantisi verildi. Trabzonspor yönetimi, yıldız isimle görüşmeleri sıklaştırdı. Süreci bizzat Başkan Ertuğrul Doğan yürütüyor. 3 senelik bir kontrat üzerinde pazarlık yapılırken, sözleşmede artı bir opsiyon da yer alabilir. Maaş noktasında Trabzonspor imza parası ve bonuslarla birlikte 3-3-5 milyon euro seviyelerine çıkmış durumda. Oyuncu tarafı da ilk etapta istediği yüksek ücrette indirime gitmeye başladı. Eski takım arkadaşı olan Stefan Savic'le konuşan ve şehir ile takım hakkında bilgi alan Saul Niguez'in transferinin kısa zamanda sonuçlanması bekleniyor.